Kıymetli gençler, hoş geldiniz. 28 nolu çekilişi tamamlamak için nihayet tabletin başına geçebildim. Linki buradan alıyorum. Hızlıca evet, Simplers'e yapıştıracağım. Ümit ediyorum ki bir sıkıntı çıkarmaz. Kazanan 1, yedek 0, etiket 0 ve her kullanıcıyı bir kere sayacağız. Evet, bu sefer yırttık. 225 katılım olmuş. Hepinize teşekkür ediyorum. 29 nolu çekilişte limit fasikülü vereceğim. Evet, buraya tıklıyorum ve çekilişi başlatacağım. Ümit ediyorum ki hakikaten çalışacak iyi bir arkadaşımıza gider. Çünkü ikinci dönem çok daha önemli. Her ne kadar ara tatil bitmeye yakın olsa da ikinci dönem için çok yardırmalıyız. Geliyor. Hayırlı olsun. Şule demiş 56-54 katıldığım harika bir denemeye. Ne istiyoruz Şule'den? Instagram'dan bana ulaşsın. Kimlik bilgileri lazım. Yani ad, soyad, telefon, adres. Ardından her iki kanala da abone olduğunu gösteren bir ekran fotoğrafı da yollarsa harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güzel ders çalışın. Önümüzdeki videolarda ve çekilişlerde tekrardan görüşmek üzere.